Neyle borçlanıyorsa onunla satar. Ee, ama Merkez Bankası'nın önünde ciddi anlamda birkaç kulvardan sıkıştırma var. Cumhurbaşkanımız da bununla ilgili ciddi olarak kendi inisiyatiflerindeki görüşlerini söylemekte. Tabii piyasa koşulları şu anda önlem almakta zorlanıyor. Ee, şu anda Türkiye'de açıkça söyleyeyim, yüz milyar dolara yakın da paralel operasyonuyla birlikte ortadan kaybolan bir sermaye var. Bunun kimse farkında değil. Şu anda yaklaşık iki milyon mültecinin bakıldığı bir ülke var. Yani bugün iki buçuk milyonluk ülkeler var. Yani Suriye'den mülteci aldık iki milyon.
Evet.
Kur geldi iki milyon yüz seksen bin liradan iki milyon beş yüz elli bin lira, yani iki nokta beş yüz elliye geldi.
Hı hı.
Şimdi bunları bir ülkede yaşasaydınız şimdiye kadar çoktan bütün her şey bitmişti. O yüzden ben cevap veriyorum. İstikrar kırık mı yoksa bir şekilde devam ediyor mu? İstikrar yalnız tek başına ekonomik istikrar değildir.
Hı hı.
Bir insanların yaşam istikrarı da aynı şekilde, yaşam mutlulukları da aynı şekilde değişkenlik göstergesidir. Tabii e, biliyorsunuz AK Parti iki bin bir iki bin iki yılından sonra, on üç yıllık iktidarından sonra bugün baktığımızda üç anahtar vermiştir. Evlerde üç anahtar vardır. Bugün herkesin kendi anahtarı var, hanımının altında arabası var, çocuğunun altında arabası var. Mutluluk ölçeklerinin bakışları değişmiştir. Onun için şu anda yollarımız yetmiyor, sokaklarımız yetmiyor. Yeni otoparklar lazım, yeni kentsel dönüşümler lazım. Ama biraz da farklı çözümler üretmek lazım. Çünkü Türkiye değişiyor. Hakikaten Türkiye'mizin okur yazarlık oranı değişiyor, milli e, sermaye yapısı değişiyor. E, sanayicide, çalışanımızda, beyaz yakalımızda, mavi yakalımızda, fabrikalardaki oranlarımız değişiyor. Normal artık fabrikalarımızda şunu söyleyeyim, bunu belirtmeden geçmek istemiyorum. Eskiden çalışan sayılarımızda e, o asgari ücretle çalışan sayımız çoğunluktaydı. yüzde yetmiş yetmiş beşleri buluyordu. Şu anda bu oran düşmeye ve değişmeye başladı. Çünkü şu anda iş e, yerlerinde insan kaynakları ve personel müdürlerimiz verimliliklerimize bakıyor. Yani bir insan verimli değilse gerekirse değiştirilmesi veya performansının artırılması için eğitimlere tabi tutuluyor. Bir bakıyorsunuz onu eğitirken onun asgari ücretli olmasına gerek duymuyorsunuz. Çünkü o size kazandırıyor. Siz de bu sefer asgari ücretin üstünde e, ona taltif etmiş ve e, gereken özenle onu ödüllendirmiş oluyorsunuz.
Vallahi öyle güzel bir tablo çizdiniz ki ben böyle hayranlıkla izliyorum şu anda söylediklerinizi.
Ben Bursa'dan e, e, görüşlerimi, bilgilerimi aktarıyorum.
<chuckles> Ya tabii, evet tabii ki, e, öyle, öyle bir Türkiye gerçekten herkesin hayali de şu an, e, daha oralara gelmiş değiliz. Biliyorsunuz zaten Adalet ve Kalkınma Partisi'nin bir iki bin yirmi üç vizyonu var bu anlamda.
Evet.
E, o söyledikleriniz belki o tarihe kadar iktidar yapısı devam eder, bu hükümet, e, sürerse dediklerinizi de belki hayata geçirirler diye düşünüyorum. Evet, e, ekonomi ve siyaseti biraz bir tarafa koyarsak, öbür taraftan da, e, asıl önemlisi az önce siz de söylediniz, eğitim.
Evet.
Yani görüyorsunuz işte kadın cinayetleri, çocuk tecavüzleri had safhada. Bunun için ne diyorsunuz?
Şimdi dün de bu timde temayüllerimizi yaparken kadına şiddetle ilgili bizlerden imza ettiler.
Hı hı.
Seve, imza istemişlerdi.
Hı hı.
Seve seve ben şunu söyledim. Ya kadına şiddet konusu, çocuğa şiddet konusu vesaire falan geçtik.
Artık şiddeti geçtik.
Yani hakikaten doğru söylüyorsunuz. Bir ortada şöyle bir sıkıntı var. Her türlü canlıya şiddet bence e, kötü.
Tabii.
Yolda hiç tanımadığımız bir kediyi bir e, araç eziyor.
Hı hı.
Onu görüyorsunuz, üzülüyorsunuz. Hiç emeğiniz var mı? Hayır, canlı olduğu için üzülüyorsunuz. Ben toplumun bazı yönlerinde konuşmanın psikolojik rahatsızlığını bazen serzenişte bulunabiliyorum. İnsanlar demek ki e, tabii biraz sanal alemin, bu akıllı telefonların, hızlı iletişimlerin, eskiden biliyorsunuz bugün oluşan bir haberin bile e, bazı illerde, bazı köylerde olması iki üç gün sonra haberdar olunur.
Tabii tabii. Şimdi anında.
Şimdi bugün şu anda e, Kars'ta, Van'da bir problem meydana gelse veya güzellik olmuş olsa aynı anda online beş saniye sonra hemen cebe geliyor. Yani şuraya acaba bu kadar hızlı iletişim bazı şeylerde travma mı yaratıyor? Yani e, bir de şunu söyleyeyim. Siz AK Parti olarak acaba on üç senede yapacağınız olayları otuz senede mi bu ülke görmesi lazımdı? Yani bazı şeylerde bu kadar hızlı bölünmüş yollar yapıldı, enerjide ilerlemeler sağlandı, sağlık alanında so- çalışma ve sosyal güvenlik bakımından, e, Diyanet işlerinden bazı memur yasalarıyla ilgili otuz senede yapılacakları on üç seneye sığdırdık da şu anda acaba insanlar mı buna alışmakta zorluk çekip travma yaşıyor? Acaba iş yerlerinde biz hekim dedik de iş yerlerine psikolog da mı koymamız lazım?
Herhalde lazım.
Artık bundan sonra bize göre zaten iş yerlerinin hekimlerini e, nasıl mahallelerimizde e, iş yeri hekimleri e, karşılığı olan e, mahalledeki aile hekimlerini devletimiz karşılıyorsa e, bunu işverene sadece psikolog desteği olarak vermelerinde fayda var diye görüyorum.
Evet, olabilir. Zaten dikkat ederseniz hani artık, eee, antidepresan kullanım sayısı o kadar arttı ki çok genç nüfus, çok genç nüfus başladı. Eee, küçük çocuklar bile antidepresan almaya başladılar. Öbür tarafta biliyorsunuz uyuşturucu tacirleri neredeyse çocukları onların dünyasını ele geçirmeye başladılar. Hani bir tehlikeyle, aslında çok ciddi bir tehlikeyle karşı karşıyayız toplum olarak ama bunun tabii çözümü nasıl olacak? Gerçekten, eee, buna toplum bilimciler de çok somut yanıtlar veremiyorlar. Dediğiniz gibi yani ben eğitim diyorum öncelikle, insanların eğitilmesi.
YÖK yasasını, YÖK yasasının tabii bir kere şunun altını çizelim.
Hı hı.
Biz milletvekili olsak da bizim projelerimizi baştan il başkanlığı, arkasından grup başkan vekilleri, grup kararı ve arkasından kasa, e, yani bütçe ve öncelikler açısından ele almak lazım.
Hı hı.
Ama bizim önerilerimiz olabilir. Mesela ben iki konuda hassas olunmasını istiyorum. Birisi üç yüz altmış yedi.
Hı hı.
Yani şu anda biliyorsunuz e, biz dört bin altı yüz elli yedi pardon.
Hı.
Yani devlet memurluğu. Devlet memurluğunda şöyle bir sıkıntı var. Yani birisi devlet memuru olduktan sonra onun performansına bakılmaksızın açıkçası yirmi yedi sene devlet bakmak zorunda. Yani bunu çıkarsanız çıkartamıyor, geriye işlere dönüşleri oluyor vesaire falan. Bu bir, ikincisi YÖK kanunu.
Hı hı.
Yani ciddi anlamda burada bakmamız gereken bir şey. Sanayide işbirliği deniliyor ama sanayide işbirliği yapılan hangi üniversite var? Bakalım, çok az. Yani e, verimli olduğumuz sanayilere çalışan üniversitelerin dışında olanlarda sorun var. Meslek liselerinin artırılması lazım.
Evet. Mesela bulabiliyor musunuz?
Meslek liselerinin
Şu an üniversite mezunu bir sürü mühendis var ama ara eleman bulmak.
ara eleman bulmakta çok zorlanıyoruz. Bunu işte bugün Bursa'mızda Bursa Ticaret ve Sanayi Odamızın e, genel her türlü idareciliğini ve finansmanını sağladığı Demirtaş Sanayi Bölgesi'nde kurulmuş e, DOSAB'lı sanayicilerin ilk başta başlattığı Bootcamp modelini Bursa'da arttırılması lazım.
Hı hı. Hı hı.
Mesela Bootcamp'in e, şöyle söyleyeyim, biliyorsunuz Güney Kore var. Güney Kore ile biz bin dokuz yüz doksan beşli yıllarda aynıydık Türkiye olarak. Brezilya ile de aynıydık. Brezilya'nın da biliyorsunuz e, yeraltı kaynaklarında petrokimyası yok. Şeker kamışıyla şu anda araçlarının e, benzin ihtiyaçlarını, mazot ihtiyaçlarını karşılayabiliyorlar. Yine ara eleman ihtiyaçları gibi yüz dört tane bootcamp'i var ülkenin çeşitli yerinde. Bootcamp bu Türkiye'nin tek örneği, Bursa'mızda ve başka sanayi illerimizde yok.
Doğru.
Yani sadece Bursa'nın bu sorunu geçmesi, senede üç bin beş yüz dört bin öğrencinin sanayiye katılması yetmiyor. Bursa'mızda şu anda iki yüz yirmi beş bin çalışanımız var. Her sene ortalama, ortalama yirmi iki bin kişi şu anda E, performans gerekçesi veya emeklilik gerekçesiyle işten ayrılıyor. Yerine yeni eleman tedariğine geçiyoruz. Yani bizim şu anda bu ilimizde en az da dört veya beş yerde bootcamp'le ilgili ayrı bölgelerde ara eleman yetiştiren tedarik e, bölgeleri lazım. E, YÖK'le de ilgili şu var.
Hı hı.
Aynı şeye getireceğim.
Evet.
Yani siz bana şimdi iki ile ikinin dört olduğunu öğretiyorsunuz. Eyvallah. Babayla, anneyle, toplumla, kişiyle diyaloğu eğitiyor musunuz? Eğitmiyorsunuz. Peki ben bu çocuklara dadı mı tutacağım? Sizin bu çocuğunuz yaramazlık yapıyor. Çocuğunuz işte şu şekilde şiddet içerisinde bulunuyor. Bazen bizim çocuklarımız da şiddet içerisinde bulunuyor. Arkadaşlar içerisinde ufak tefek çocuktur, engelleyemiyorsunuz. Bazen e, bizimki ne oluyor, bazen bizimki karşılıklı olabilir.
Tabii.
Bütün çocukluğumuzda geldiği kadarıyla. Ama şimdi buna e, bize göre o okulun da yapabileceği bir şey yok. Çünkü o müfredat öyle geliyor. Yani bence bize en fazla oluşabilecek şu. Madem biz sanayi ülkesiyiz, bir bölümümüzde, bazı illerimizde, yani şu anda öncelikle on tane ilimizde sanayi ili olması öne çıkıyor. Ama Bursa bereketin farklı olduğu bir yer. Bursa'mızda biliyorsunuz sanayi de var, tarım, tarım da var, turizm de var, e, termal su da var, sağlık merkezi oluyor. İşte otuz beş kilometre dağı, otuz beş kilometre denize yakın olan ve içerisinde üç tane e, gölü olan, dünyaca ünlü gölleri barındıran önemli dünya illerinden bir tanesi. Bir de artık e, Aysel Hanım, artık dünyada şehirler yarışmaya başladı.
Evet.
Eskiden ülkeler yarışırdı. Şimdi şehirler yarışmaya başladı. Biz Bursa'mızı dünya ligindeki şehirlerin arasına koymamız için şimdiden güzel planlamamız lazım. Onun için biliyorsunuz sanayici biraz e, planlıdır, programlıdır, profesyonel davranır. Hata yapmamaya uğraşır. E, hata yaptığı zaman hatanın çabuk kendisine döneceğini, böyle bir riske gerek olmadığını. Sanayicinin beş tane temel ilkesi vardır. Biri diğerini, diğeri diğerini zincirin halkaları gibi beşinden dördü olsa bile olmaz. Bizde beşte beş olması lazım. Eğer beşte dört olursa iflas ederiz. Yani doğru zaman, doğru ham madde, doğru e, satın alma, doğru bakım onarım, doğru lojistik. Yani bunların hepsi çok önemli. Bir de gündelik işlerle bizim işimiz yok. Gündelik bir müşteri gelsin benim kapımdan alsın gitsin. Bu değildir. Bizde süreklilik arz eder. Kalıcılık esastır.
Ama bu anlamda Bursa'nın sıkıntıları şöyle, ulaşım anlamında mesela. Uluslararası düzeyde konuşuyoruz. İşte hava ulaşımı, deniz ulaşımı. Gerçekten Bursa sanayicisi bu anlamda çok şanssız bence.
Şimdi bazen üç büyük abi kente yakın olmak bize zarar veriyor. Bunlardan bir tanesi başkent.
Bazen mi? Bence sürekli. <chuckles>
Yok, siyasi anlamda yakın olmak belki bize fayda getirir de onun da kanallarını, onun da kanallarını iyi abilerimizi bulmak lazım.
Ama <chuckles> ticari anlamda. <chuckles> Evet, kesinlikle.
Şimdi Ankara siyasetin biliyorsunuz, ee, siyasetin yapıldığı başkentimiz.
Hı hı. Hı hı.
Tabii İstanbul'umuz ticaretin başkenti ve İzmir'de biliyorsunuz malum, eğer dünyaya açılmak istiyorsanız bütün malımızın çıktığı yerlerden birisi.
Hı hı.
Şöyle söyleyeyim Ayşe Hanım, biliyorsunuz Bursa'ya hızlı tren geliyor. İzmir-İstanbul otobanı geliyor. Bursa'nın nüfusu artacak. Ama en önemlisi bir şey var. Bizim sermayemizde ithalat ve ihracat yaptığımız ürünlerin